Selam aleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. AYET ÜL KÜRSİ İLE KORUN. Evet sevgili dostlarım, Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, bir kimse sabahleyin yatağından kalktığında Ayetel Kürsi'yi birer defa okursa, her okuyuşunda önüne, arkasına, sağına, soluna, altına, üstüne, içine, sekizinci ile de kendini halka içine alırsa o gün hiçbir kimse zarar veremez. Evinin önünde kıyamet kopsa haberi olmaz. Maddi manevi ne kadar kuvvete sahip olduğunu kendisi müşahede edecektir. Şifalı dualara geçiyoruz o zaman. Devlet duası dileği için. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme enzil aleyna devleten min devletik, kudreten min kudretik, nimetin min nimetik, rızkan min rızkik, sırran min sırrik, sitran min sitrik, bereketen min berekatik, kiramen min kerametik. Allahümme afina min kulli belain ve kadain ve maradin muhtelifin bi rahmetike erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya hafiyel eltaf neccina mimmen nahaf. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Muhammedu sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah namazından sonra bu duayı üç kez okuyup hacetlerini Allah Teala'ya arz edenlerin duaları biiznillah kabul olunur. Selam, sevgi ve dualarımla her zaman olduğu gibi sizleri Allah'a emanet ederken lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere muhteşem davranın. Selam, sevgi ve dualarımla iyi ki varsınız.